Evet arkadaşlar. Megane üç iki bin on bir model Megane üç aracımızın e, hava filtresiyle polen filtrelerini değiştireceğiz. E, bugün polen filtresiyle hava filtresini aldık. İkisine elli lira verdik. Şimdi hava filtresinin olduğu iki tane vidayı çıkartacağız. Evet, önceki hava filtresi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi önündeki filtreyi takarken usta sökmüş. Gördüğünüz gibi bu elyaf da orada duruyor. Filtremizin yenisini aldık. Hava filtresinin içini de temizledik. Şimdi filtreyi yerine gördüğünüz gibi iki tane de vidayı, vidayı yerine taktık. Ve akünün kapağını da taktıktan sonra bu kadar arkadaşlar. Yani atla deve değil, bir hava filtresini değiştirmek gayet basit. Evet arkadaşlar, polen filtresi şurada arka tarafta. Gördüğünüz gibi artık onun filtrelikten çıkmış. Ne kadar toz çıktığını da gördünüz. Göğüslüğü çıkarmadan takabildik. Kapağını da oturttuk. Çıkardığımız buzdolabının içine giden hava borusunu da yerine taktık. Şimdi sökmüş olduğumuz bunu da takıyoruz. Bu kadar. Polen filtresini de değiştirmiş olduk. Eski çıkan polen filtresi artık filtrelikten çıkmış. Şimdi arabayı çalıştıralım.